İnsanları tanımak öyle kolay değildir. Tanıyorum demek aceleye gelmeyecek kadar değerlidir. Kimi keskin sirke öfkesinde tanıtır kendini, kimi sinsidir, en olmadık anda gösterir gerçek yüzünü. Kimi yıllar geçer, ansızın belli eder içinde ne beslediğini, kimi oldu olası iyidir, öfkelense de, gülse de, iyi günde, kötü günde, hiç değişmeyen yüzüyle. Kiminden güzellikler alırız gönül heybemize, bizler de başkalarıyla paylaşırız, seve seve. Kiminden yara alır, akıllanır, yoğurdu üflemeden yemeyiz, yoğurt olduğundan emin olsak bile. Velhasıl kelam, bir musibet, bin nasihatten iyidir sözünü yaşamadan yaşamın ne mal olduğunu anlayamayız.